Arkadaşlarım, uzun bir aradan sonra tekrar merhabalar. Bugün sizlerin ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir ürünü inceleyeceğim. Bu ürün arkadaşlar taşınabilir monitör ve hem konsol hem bilgisayarlarla uyumlu olarak çalışabiliyor. Ve aynı zamanda hem oyun deneyimi hem de ofis işleri için uygun bir cihaz. Bununla beraber oyun geliştiricisi, yazılımcı arkadaşların da ciddi anlamda işine yarayabilecek özelliklere sahip kendisi. Tüm detaylarından bahsedeceğiz. Ürünü açtığımız zaman detaylı olarak inceleyeceğiz zaten. Fakat detaylı özelliklere geçmeden önce şöyle monitörümüzün genel özelliklerinden hemen kısaca bahsedeyim. Dokunmatik bir ekrana sahip bu monitör. Bununla beraber 16 inç büyüklüğü var ve IPS panel kullanıyor. 60 Hz tazeleme hızı ve Full HD'de çözünürlüğü var. Ekranın küçük olması, IPS olması ve Full HD olması da ekran kalitesinin az sonra göreceksiniz oldukça canlı, doygun olmasını sağlıyor. Şimdi dilerseniz ürünün kutusunu inceden açalım. Bu arada 10 parmağa kadar da desteği varmış bu ürünün. Yani 10 parmağa kadar algılayabiliyor. Şöyle ürünün kendisi burada. Bunu bir köşeye alalım. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu önemli çünkü aslında kullanması basit olsa da tam verim alabilmek için okumanız gerekebiliyor. Gerçi ben şu an bu videoda bahsedeceğim özelliklerinden ama içerisinden de arkadaşlar bir adet mini HDMI to HDMI, yani mini HDMI portunu HDMI portuna dönüştüren bir kablo çıkıyor. Bir adet OTG kablosu çıkıyor. Micro USB olarak çıkıyor tabi bu. Bir adet iki ucu da Type-C olan kablo çıkıyor ve bir adet de normal bir ucu USB bir ucu Type-C olan kablo çıkıyor. Fakat şu an çekim için onu kullandığımdan ötürü gösteremiyorum. Zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Bildiğimiz bir USB Type-C kablosu. Bununla beraber temizleme bezi de çıkıyor içerisinden. Kutumuzun içeriği bu kadar. Bunlar neden var? Hepsinden bahsedeceğim az sonra. Şimdi şöyle bir monitörümüzü de kılıfından çıkartalım. Monitör arkadaşlar bu kadar. Arka kısmına da bakalım. Ciddi anlamda portatif bir ürün, öyle söyleyebilirim. Arka kısımdaki ayakla açtığınız zaman arkadaşlar monitörü şu şekilde koyuyorsunuz ve gördüğünüz gibi monitör ayakta duruyor. Bu ayaktan dilediğiniz gibi de ayarlayabiliyorsunuz monitörünüzü. Şimdi yan taraflardaki girişlerden bahsetmek istiyorum. Giriş ve çıkışlardan bahsetmek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz iki tane Type-C girişi var. Bu Type-C girişlerinden arkadaşlar cihazınıza güç verebiliyorsunuz ve aynı zamanda dokunmatik özelliğin çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Buradaki de bir mini HDMI portu. Bu mini HDMI portundan da cihazınızın içerisine görüntü aktarabiliyorsunuz. Burada da bir tane normal micro USB girişi, bir buton ve yanında kulaklık çıkışı bulunuyor. Aynı zamanda komik gelecek belki ama bu incecik şeyin içerisinde bir tane de hoparlör mevcut arkadaşlar. O yüzden zaten konsolcu arkadaşların ekstra ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Şimdi lan şuna bak, her tarafımız reklam oluyor. Bütün, bütün evi gösteriyor şu an ayna gibi. Bakın bu ben nasılım? Bu tiple size video çekiyorum işte. Dilerseniz bir PlayStation'a bağlayalım arkadaşlar. Orada her tarafını parmak izi ettim. Bunu önce bir Tabi sileyim. Bağlantı için herhangi ekstra bir kabloya ihtiyacınız olmuyor. Kutunun içerisinden oldukça zaten gördüğünüz fazla kablo çıkıyor ve bu kablolar da her türlü cihaz bağlantısı için uygun. Gördüğünüz gibi bir ucu HDMI, yani herhangi bir şekilde problem yaşamazsınız. Şu an tüm cihazlarda HDMI portu bulunuyor, çıkışı bulunuyor. Bir ucu da mini HDMI. Normalde bu kabloyu bulmak çok kolay değil. Bu mini HDMI kablosu da bu tip taşınabilir aygıtlarda, ince olan aygıtlarda kullanılıyor. O açıdan içerisine koymaları çok çok iyi olmuş. Ben ilk gördüğüm zaman korktum, hani acaba içerisinden çıkmıyor mu mini HDMI kablosu, ama zaten kutuyu açtığım zaman direkt karşıma çıktı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım daha iyi görebilmeniz, anlayabilmeniz adına. Konsolumu bir alayım karşıma. Ardından şöyle monitörümü de PlayStation'ımın üstüne koyayım. Şöyle. Konsolumuz açıla dursun. Ben de o sıra monitöre mini HDMI kablosunu bağlıyorum. Bu yandaki ufak ayaklığının üzerinde bulunuyor dediğim gibi. Ve diğer ucunu da PlayStation'ımın HDMI çıkışına bağlıyorum. Ve şimdi son olarak tabii ki HDMI'den güç alamayacağı için monitör PlayStation'ın USB bağlantı noktasından bir Type-C kablosuyla güç bağlantısını sağlıyorum monitörün. Ve hazırız gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık içeriği, ortamı bir tık karartmam gerekecek. Evet, şöyle biraz parlaklığı azaltırsam daha net göreceksiniz şu açıdan ekran kalitesini. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle biraz yakınlaştıralım. Renkler oldukça canlı, hani kameraya ne kadar yansıyor bu bilmiyorum ama ekranda zaten tazeleme hızı 60 Hz, yani konsolla PlayStation 4'te tam olarak uyumlu diyebilirim. Yeni nesil konsollarla beraber de çalışıyor ama yeni nesil konsollar 120 Hz'e kadar tazeleme, 4K'ya kadar da çözünürlük vaat ettiği için o noktada tam kapasiteli kullanamazsınız ama sonuç olarak kullanabilirsiniz. Yani PlayStation 5, Xbox Series X'lerle de tam olarak uyumlu çalışır. Fakat dediğim gibi tam kapasitede kullanamazsınız. Duyduğunuz ses de bu arada direkt olarak monitörün kendisinden çıkıyor şu an arkadaşlar. Dahili hoparlör üzerinden duyuyorsunuz sesi. Şimdi şu düğmeye bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada seçenekler çıkıyor. Buradan işte parlaklığı azaltıp arttırabiliyorsunuz. Sesi kısıp arttırabiliyorsunuz. Bu son ses ama çok normal, bu kadar ince bir cihazın içerisine daha büyük bir hoparlör zaten koyamazlardı. Buradan dilerseniz işte FreeSync'i kapatıp açabiliyorsunuz. Bu tamamen AMD bir GPU'nuz varsa işinize yarayabilir. Yine buradan sesi kapatıp açabiliyorsunuz. Ya buradan monitörünüzün basit ayarlarını dokunarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda HDR desteği de var. Monitörümüzün açtığımız zaman gördüğünüz gibi bayağı bir görüntü kalitesi farkı oluyor. Burada da gördüğünüz gibi klasik her monitörde olan oyun modu, film modu vesaire bulunuyor. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Konsolda bu şekilde çalışıyor. Şimdi asıl özellikleri tabii ki konsolda dokunmatik vesairesi çalışmıyor. Dilerseniz bir de bilgisayara bağlayıp inceleyelim ve bilgisayarda şöyle ilginç bir özelliği de var bu monitörün. Konsolda iki çıkış bağladık. Yani bir HDMI kablosu bağladık monitörümüze. Bir de güç için Type-C kablosu bağladık. Fakat bu bilgisayarda bu şekilde değil arkadaşlar. Bilgisayarda eğer bilgisayarınızın Type-C çıkışı varsa Tek bir kabloyla hem görüntü hem de güç aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Evet, şu an monitörümü bilgisayarıma bağladım arkadaşlar ve son olarak ayarlarını yapmak kaldı geriye. Ayarlayabilmek için tanımla diyorum. Üçüncü monitörün en sağda olmasını istiyorum ve uygula diyelim. Üçüncü monitörüm en sağa geçti arkadaşlar ve gördüğünüz gibi birlikte tam uyumlu olarak çalışıyor. Şimdi bu cihazın dokunmatik özelliğinin iki modu bulunuyor arkadaşlar. Birinde tıpkı mouse gibi kullanabiliyorsunuz. Yani örneğin ben bu ortadaki ekranımı ana ekran yapmak istiyorum. Bu monitörü ikinci monitör olarak veya üçüncü monitör olarak kullanmak istiyorum. Bakın şu an dokunmatik özelliği ortadaki monitöre sanki bir çizim pediymiş gibi ya da işte bir mouse bağlanmış gibi davranıyor. Ama dilerseniz de direkt olarak bu monitörü dokunmatik olarak kullanmak istiyorsanız ki çok daha kullanışlı oluyor. Çünkü herhangi bir kalemi vesairesi bulunmadığı için imleci göremiyorsunuz ve nereye dokunduğunuzu algılamak bu şekilde biraz zor oluyor. Ki zaten kullanım olarak da bu ekstradan bir özellik olarak sunuluyor, öyle söyleyeyim. Üçüncü monitörümü ana ekranım yapıyorum ve şu an gördüğünüz gibi direkt olarak bu monitörüm dokunmatik hale geldi. Bununla beraber şu şekilde bir örnek vereceğim. Streamlabs'ı bu tarafa açtım ve buraya da chat'i açmak istiyorum. Normal Twitch'ten yayın yöneticisini buraya açıyorum direkt olarak ve gördüğünüz gibi tam kontrol sağlayabiliyorum. Direkt hani mouse'la uğraşmadan dokunarak buradan chat'i, hatta şöyle biraz chat'i de büyütürsek gördüğünüz gibi buradan direkt olarak chat'i görebiliyorsunuz. Akışı kontrol edebiliyorsunuz. Ya da örneğin anket açmak istedim. O an direkt olarak buradan anket ekle deyip buradan direkt anketi yönete basıp anketimi oluşturabiliyorum. Şöyle bir örnek vereceğim. Geçenlerde bir hackathon'a katıldık ve Unreal üzerinde oyun geliştirirken Blueprint kod yazmam gerekti. Benim Blueprint kod yazarken özellikle çok çok işime yaradı. Şu details kısmını biraz küçültüp burada bu alanda rahat bir şekilde çalışabildim. Biliyorsunuz Blueprint kodlar sürükle bırak ve nodları birleştir mantığıyla çalıştığı için çok rahat bir şekilde kod yazabildim bu monitör üzerinden. Özellikle 3 monitörle çalışırken bir kısma Blueprint kodları, bir kısma da editörü açtım. Hatta diğer monitörde sekanslar için kullandım, animasyonlar için kullandım. Çok tatlı oluyor gerçekten, ciddi anlamda işe yarıyor. Şimdi bunu da geçtim. Şöyle bir avantajı daha var. Eğer Blueprint kod değil de Visual Studio üzerinde ya da Python üzerinde kod yazıyorsanız da bu monitörün size şöyle bir avantajı daha var. Şimdi genelde yazılımcı arkadaşlar dikey kullanmayı tercih ediyor. Tabi evet, deneme süremiz falan dolmuş. Şimdilik bunu bir görmeyelim. Zaten kod falan yazmayacağım. Direkt göstereceğim. Monitörümüzü arkadaşlar yataydan dikey pozisyona da geçirebiliyorsunuz ve bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar dikey olarak da monitörü kullanabiliyorsunuz. Tamamen dikey duruma da geçebiliyor. Çünkü kabloları üst kısımda yer aldığı için çok bir problem olmuyor. Direkt olarak monitörünüzün yanına bu şekilde dikey olarak da konumlandırabiliyorsunuz. Windows'tan ufak bir ayar yapıyorsunuz. Buradan yataydan dikeye çektiğiniz zaman monitörümüzün arka ayağı dikey modda desteklediği için tamamen dikey olarak kullanabiliyorsunuz ve yine aynı şekilde hani şöyle göstereceğim. Şu an Visual Studio dediğim gibi çalışmıyor. Dokunmatikte dikey Modu destekliyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde sizlerin merak ettiği bir şeyler varsa aşağıdan bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Benim ciddi anlamda dışarı çıkarken işime yarayan bir ürün oldu. Çantama kolayca koyabiliyorum. Laptop çantama sığıyor ve yeterli ama tabii ki kafede laptopun kendi ekranı yeterli oluyor. Bunu ben okulda kullanacağım. Okula gittiğim zaman ikinci monitörün çok sıkıntısını yaşıyordum. Çünkü okulda da aslında Unreal Unity kullandığımız için ikinci monitör olmamasının problemini yaşıyordum. Fakat şu an bu benim imdadıma yetişti. Everest'in EverTouch modeli. Dilerseniz siz de göz atabilirsiniz. Bu şekilde ürün incelemelerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi veya da videoyu en azından beğenmeyi unutmayın. Ya da şunu şu şekilde yap, bunu bu şekilde yap diye bir öneriniz varsa da kesinlikle belirtebilirsiniz. Aynı zamanda kanala hala abone değilseniz de abone ol butonundan kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizler için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.